Merhaba, ben S G D F'den Hivda Selen. Suruç katliamının beşinci yıl dönümü anmasında gençlik örgütleri olarak Süreyya Operası önünde bir yürüyüş gerçekleştirecektik. Bundan kaynaklı polisin saldırısına uğradık. Ciddi bir şekilde işkenceyle gözaltına alındık. Birçok arkadaşımızla alındık ve hepimize işkence yapıldı. Hem karakolda hem de Vatan Emniyeti Nezarethanesi'nde yapıldı bu işkenceler. E, su verilmedi, şeker verilmedi. E, birçok kadına e, kişisel ihtiyaçlar dahi, e, sağlık ihtiyaçları dahi getirilmedi. E, sokakta yaptığımız anma sırasında polisin öfkesi e, her zamankinden biraz daha fazlaydı. Biz bu öfkeyi tanıyoruz aslında. E, bu öfkeyi e, Suruç'ta yoldaşlarımızın sevdiği bir ördeği dahi yakarak katleden öfkenin aynısı aslında bu öfke. Bugün birçok arkadaşımızın e, kafasına vuran, e, boğmaya çalışan, kollarını kırmak isteyen öfke Suruç'ta gördüğümüz öfkeydi. E, biz o gün orada e, aslında zafer günü geldiğinde geriye dönüp baktığımızda e, sorulmamış hiçbir e, hesap ve tamamlanmamış hiçbir ödev kalmasın diyerek oradaydık gençlik olarak. Ve e, bu iradenin karşısında durmaktan korktular. Bu iradenin kendisinden korktular. Çünkü e, gençliğin bugün sergilediği irade, gençliğin bugün sergilediği dayanışma e, eski eskiden denizlerin yaptığı dayanışmanın aynısı. Aslında Suruç'ta yoldaşlarımızın yaptığı dayanışmanın aynısı. Onlar bir kardeşlik köprüsü kurmak istiyordu. E, bunu yıkmak istediler. Bugün bize gelen saldırı da aslında yine bundan, bu korkunun e, eseridir. E, bana da birçok işkence yapıldı. Kelepçelerimizi saatlerce e, çok ciddi bir şekilde e, sıktılar ve e, ellerimizi hissetmemeye başladık. Halen ellerimi hissetmiyorum. E, bu şekilde gerçekleşti. Birçok arkadaşımızın e, yüzünü yere sürttüler ve yüzü, yüzleri kan içerisinde kaldı. E, bu şekilde anlatabilirim gözaltı anını. E, akabinde nezarethanede açlık grevindeydik ve bize e, saatlerce su ve şeker e, getirilmedi. Avukatlarımızın gönderdiği su ve şekerler dahi getirilmedi. Yine bir direniş sonucunda aslında yine e, e, nezarethanede dahi eylem yaparak bunları elde etmeye çalıştık.
Polisin sürekli yoğun bir saldırısıyla karşı karşıya kaldık. Ben e, Bahariye'ye çıkılan e, alanda işkenceyle darp edilerek gözaltına alındım. E, benimle beraber eylemin devam eden tüm süreçlerinde Toplam elli beş arkadaşım da işkenceyle yine aynı şekilde gözaltına alındı. Gözaltı boyunca da polisin tüm hakaretleri, işkencesi, saldırısı, sözlü ve fiziki tacizi de sürekli bir biçimde devam etti. Sabah beşe kadar süren bir ters kelepçe işkencesiyle karşı karşıya kaldık. Nezarethaneye gittiğimizde açlık grevi yapacağımızın kararını açıkladıktan sonra da avukatların getirdiği suyu ve şekeri içeriye sokmaktan adliye nezarethanesine kadar sürekli sistematik olarak süren pek e, çok çeşitli işkencelere maruz bırakıldık.
IŞİD'le beraber A K P bundan beş yıl önce Suruç'ta sadece aslında otuz üç mücadele arkadaşımızı katletmekle kalmadı. Aynı zamanda o dönemde sadece o dönemin gençliğine dönük değil, bundan sonra karşılarına çıkma cüretine sahip olan bütün gençliğe dönük bir mesaj vermek istedi. E, mevcut sistemin kendisinin yıkımı ve yeniden inşasında kurucu rol üstlenme kabiliyeti, cüreti, e, en yüksek kesimlerden biri olan gençliğin bu cüretine, kararlılığına, kabiliyetine ve potansiyeline dönük bir hamleydi bu. Ve aslında beş yıldır, e, Suruç'un her alanda böylesi bir saldırıyla karşılaşmasının sebeplerinden biri de bu. beş yıldır, e, Amara'dan İstanbul'a kadar her alanda sistematik olarak bir polis saldırısı ve işkenceyle karşı karşıya kalıyoruz. Ailelerden arkadaşlarına, oradan fotoğraflarına, mezarlarına kadar bir saldırı söz konusu. beş yıldır süren, her alanda herkese, ailelerinden arkadaşlarına destek olmaya çalışan herkese süren bu saldırıların tamamı gerçekten boşuna. Çünkü biz gücümüzü Ece'den alıyoruz, Polen'den alıyoruz, Ezgi'den alıyoruz. Katledilen otuz üç mücadele arkadaşımızın tamamından ve onlardan sonra otuz üçlerin yolundan yürüdüğü için bedel ödeyen herkesten alıyoruz. Bu yüzden kararlıyız, inançlıyız. Bizden önce bizim gözaltına alındığımız sokaklarda otuz üçlerin adım izleri vardı. Onlar omuz omuza yürürdü. Bundan sonra da o barikatlar yıkılacak ve biz yürüyeceğiz. otuz üç düş yolcusunun yolundan yürüyenler yürüyecek.
Yiğit Candemir, Türkiye İşçi Partisi üyesiyim. Bundan üç gün önce yirmi Temmuz'da Suruç'ta kaybettiğimiz otuz üç arkadaşımızı anmak için Kadıköy'de toplanmıştık. Toplanmanın ardından polis müdahalesinden sonra ben ve başka bir kurumdan bir arkadaşım polisin kovalamacasının ardından gözaltına alındık. Gözaltına alındığımız yer Kadıköy'de bir otoparktı. Otoparkta, otopark sahibine polis burada kameranın olmadığı bir yer var mı? Bizi oraya götürün dedi. Ardından aldığı, bizi aldığı polis otosunda işte size Kadıköy'de halledeceğiz. Yani biz görüntü almaya çalıştık, biz görüntü almasını kabul etmediğimizde, karşı çıktığımızda daha fazla işkence uyguladı. Elinde olan anahtar toplamıyla işte sırtımıza, kafamızın arkasına, yani görünmeyen yerlerimize iz bırakmayacak şekilde darp etti. Ardından polis otosuna aldıklarında, işte otobüse bindirdiklerinde arkadaşlarımız işkenceyle gözaltına alınıyordu. Biz almamalarını söylediğimiz takdirde kadın arkadaşlarımız başta olmak üzere kafaları yerlere vurularak işkenceyle tekrardan işkenceye devam ettiler. Kadıköy'de bundan sonrasında da bundan öncesinde de olduğu gibi mücadeleyi devam ettireceğiz. Suruç'un hesabını sormak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Geçtiğimiz günlerde Suruç'ta katledilen gençleri anmak üzere gençlik örgütleri ve üniversite öğrencileri bir araya gelerek Kadıköy'de bir anma e, eylemi yapmak istediler. E, Bir polis saldırısı oldu. Ardından gençler gözaltına alındılar. Aralarında benim de müvekkillerim vardı. Ve aynı zamanda tabii ki böyle bir işkenceden sonra kamu görevimiz gereği de Rıhtım Karakolu'na gittiğimizde bize müvekkillerimizle görüşemeyeceğimizi söylediler. Bunun bizim hakkımız olduğunu ve buna bunun görevimiz olduğunu söyleyerek ısrarcı olduk ve orada gözaltına alındık. Bir avukat meslektaşımla ben gözaltına alındık. Diğer avukat arkadaşlar şiddete maruz kaldılar yine aynı şekilde orada. İçeride de e, işkenceleri devam etti aslında. Zaten ters kelepçe yaptılar. E, kafamı saçlarımdan tutup bu şekilde otobüse vurdular birkaç kere. Ve orada otobüsün üzerinde zaten kaşım açıldığı için yüzüm komple kan olmuş. Ben onun farkında değildim o sırada ama e, otobüste kanım kalınca onu böyle gösterdi. Görüyor musun bunu dedi. Hoşuna mı gidiyor dedim. Çok hoşuma gidiyor dedi. E, avukat kartımı gösteriyorum. Elimde zaten o sırada hani ellerim kelepçeli ama elimin içinde avukat kartım var, gösteriyorum. Ee, öyle mi, avukat mısın, bana ne deyip işte küfredip tekrar saçımdan tutup kafamı tekrar otobüse vuruyor. Ardından e, bilgisayarımı zorla aldı, el koydular. Alamayacaklarını söyledim, daha çok şiddet uyguladılar, daha çok küfrettiler. E, bu sırada yanımdaki diğer avukat arkadaşı yere yatırmış, ters kelepçe yapmış ve boynuna basıyorlardı. Ensesinden basıyorlardı, kafasına basıyorlardı. Bunun nasıl bu hale geldiğini biliyoruz. E, zaten A K P'nin baroları bölme hamleleri biliyoruz. E, açlık grevindeki, ölüm orucundaki avukatların seslerinin duyulmadığını, e, bir sürü meslektaşımızın her gün kalemlerden sokaklara, e, emniyetten mahkemelere, her yerde psikolojik, e, mesleki şiddete uygula-, e, uğradıklarını, fiziksel şiddete zaman zaman uğradıklarını biliyoruz. E, dolayısıyla polislerin bu tavrı aslında e, bir cesaretten de öte artık bir talimat üzerine yapılan bir tavır. Savunmayı savunmaya, adalet çığlığın atan herkesin yanında olmaya devam edeceğiz.
Ee, öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki bu devletin e, mayasında katliamlar var. Gerçekten de e, Sivas'tan, Ankara'dan, e, Suruç'tan veya Cizre'den, Zilan'dan biliyoruz ki bu devletin, Ulucanlar'dan biliyoruz ki bu devletin mayasında katliamlar var. Ee, aslında bu katliamların e, ortak noktası olarak e, gençliği bastırmak, yıldırmaya çalışma, e, yıldırmaya çalışması. Bu devrimci mücadele iki üç kişi öldürmekle, iki üç kişi e, veya otuz üç kişi veya on kişiyi öldürmekle e, biteceklerini zannedenler şunu gerçekten iyi bilmeliler ki bu devrimci mücadele e, zulmün olduğu her yerde, faşizmin olduğu her yerde yükselmek zorunda. Aslında oraya e, Kürt halkıyla e, birlikte bu e, topraklarda biz biliyoruz ki e, Türk ve Kürt halklarının özellikle e, birbirine kışkırtılması, birbirine düşürmeye çalışılmasına karşı e, birleştiren bir noktada oldular. Devletin bunu E, görüp özellikle gençliğe dönük bir e, saldırı hedefinde oldu ve e, otuz üç tane arkadaşımızı katletti. Bu gösteriyor ki aslında katliamın e, kendisini yapan devlet olduğunu hani biz buradan görüyoruz. E, devlet katliamını yapıyor ama e, karşısında e, gençliğin veya e, o toplumun dineceğini, sindirileceğini zannettiler ama bugün beşinci yılda özellikle bizim Kadıköy'de olduğumuz o e, eyleme bakarsak gerçekten de e, beklediği bir durum olmadı. Tam tersine daha kalabalık, daha öfkeli bir şekilde biz meydanlarda, alanlarda olduk. Çok kitlesel ve e, gerçekten de gençlik olarak çok militan bir e, yerde durduk. Gereken cevabı verdiğimizi düşünüyoruz. Tabii bunun karşısında devlet e, bunu sindiremediği için e, faşist bir şekilde baskı, e, işkence bir şekilde arkadaşlarımızı, elli dört arkadaşımızı gözaltına aldılar. Bunların arasında avukatlar dahi var. Sürekli bir psikolojik baskı ve sürekli bir işkenceye dönük e, saldırı şeyinde bulundular polisler. Bizi e, on saat beklettiler o, e, polis otosunun içerisinde. E, ekstra Çağlayan Adliyesi'ne giderken de beş saat beklediler. Bu süreci tabii ki ters kelepçe şekilde sürekli işte taciz etmeler, sürekli küfür etmeler, e, bu mahiyette davranışlarına bulundu. Temelinde şunu yapmaya çalıştı. Bizim devrimci irademizi kırmaya çalıştılar. E, o devrimci onurumuzu kırmaya çalıştılar ama bekledikleri olmadı. Tam tersine bizler sloganlarımızla, e, duruşumuzla onlara gereken cevabı verdik. Devrimcilerin olması gerektiği, e, nasıl olması gerektiğini, onurlu bir şekilde nasıl korunması gerektiğini onlara gösterdik. E, bu açıdan da e, bekledikleri, bekledikleri olmadı. Tam tersine biz direnişle, e, onların baskı, baskısına karşı direnişle bir cevap verdik. E, son olarak şunu belirtmek istiyorum. E, devletin yaptığı bu katliamlar, baskılar, tutuklamalar, gözaltılar e, hiçbir zaman devrimcileri sindirem, e, sindiremez. iki üç kişiyle e, devrimcileri katletmekle e, bu e, devrime olan insanların devrime olan özlemini e, hiçbir zaman söndüremezler. Ve e, her zaman olduğu gibi korkudan titreyecekler. Çünkü gerçekten de e, sonunun mezar olduklarını, onların kapitalist düzenin mezar olduklarını çok iyi biliyorlar. Bu yüzden de sürekli baskı aygıtını e, özellikle kullanmaya çalışıyorlar. Ama şunu da iyi biliyorlar ki e, her zaman karşısında direnenler olacaktır.
Suruç ülkemizdeki katliamlar silsilesinden yalnızca bir tanesi. otuz üç tane devrimci gencin dayanışma için, Kobane'deki çocuklarla dayanışmak için Kobane'ye gitmek isteyen otuz üç canımızın ölüm yıl dönümü yirmi Temmuz. Biz de onların adalet arayışında olmanın bilinciyle yirmi Temmuz'da o gün oradaydık. Faşizm bazen bombalarla can alıyor, genç insanları öldürüyor. Bazen de genç insanlar için adalet arayan genç insanlara saldırıyor. yirmi Temmuz'da gençlere, üniversite öğrencilerine, gençlik örgütlerine yapılan saldırı aslında beş sene önce Suruç'ta patlayan bombanın bir devamı. beş senedir ısrarla adalet mücadelesini vermeye devam ediyoruz.
Bu sene de e, anmada önce polisin neredeyse Kadıköy'ün tamamını terörize etmesiyle, işte her tarafı polislerle <clears throat> yahut kendi materyalleriyle doldurmasıyla başladı. Ardından da aslında e, bir demokratik hakkımız olan yürüyüş hakkımızı kullanmak istediğimizde bir polis barikatıyla karşılaştık. Barikatın arkasında belki adalet yoktu ama ada- barikatı aşmanın adalet mücadelesinde bir simgesel, bir sembolik bir önemi vardı. Süreyya Operası'ndaki toplantıya basın açıklamasına çağırırken ısrarla barikatı aşacağız diyerek çağrıyı yapmıştık. Eylemlerin başlamasından yaklaşık bir saat sonra Mehmet Ayvalıtaş Parkı'nda basın açıklaması yapmaktan yapmak için sokağa girdiğimizde bir polis saldırısıyla karşı karşıya kaldım. Üç tane polis tarafından yerde tekmelendim. Tekmelenmemin ardından polis otobüsüne götürülürken de küfürler, hakaretler, pek çok kötü sözlerle muhatap oldum. Pek çok ta- sözlü tacizle muhatap oldum. Polis otobüsünde bir polis tarafından çıplak elle boğulmaya çalışıldım. Suruç'ta yitirdiğimiz otuz üç canımız için adalet mücadelesini vermeye ısrarla devam edeceğiz. Seneye de orada olacağız. Yarın başka bir adalet mücadelesinde karşımızda muhatap olduğumuz şey her ne olursa olsun yine bu bilinçle, yine bu davranma biçimiyle orada olacağız.